Yoksa
Ne oldu? Şimdi bana söyle. Ne yap? Hayır, ne yapmam gerektiğini bana söyle önce.
İlk önce sen ben ilk önce sen e, diyeceksin ki e, plastikçi, ben de e, onu alıp bisikletimi takacağım. Sonra da sonra da e, ben sonra ben bir tane altın göreceğim masada.
Tamam.
Altında e, haritamış. Haritanın üstünde e, bir tane harita yazıyormuş.
Tamam.
E, sonra da e, ben demiştim ki aa ben haritayı haritayı bulmak istiyorsan e, hemen bulmak istiyorsan bisikletine koy plastiği. Evet ben de bu evet buldum diyeceğim. Sonra bulmuştum zaten. Onu e, sepetime koyacağım. Ozmo'nun yanına gideceğim. E, Ozmo'ya bakacağım. İyiyse e, canavara e, tuzak kuracağım. Tuzak da e, elektriğe e, yani canavara gidecek. Canavar da elektriği kapacak. Siyah olacak.
Tamam. Başlıyoruz o zaman. Plastikçi geldi, plastikçi, plastikçi geldi, plastikçi.
Ya, ya, merhabalar, ben bir tane plastik alabilirim.
Tabii alabilirsin. Paran varsa eğer yirmi lira.
Ya.
Alayım. Bakayım. Tamam. Buyur. Güle güle kullan.
Bye bye.
Bay bay.
Bisikletimi takayım bari.
Tamam.
Uf, şurada ışık yanıyor. Ay, hiçbir şey göremiyorum. Ha, şuradan geliyor sanki. Masaya doğru. Ay, hiçbir şey görünmüyor. E burada ne olabilir ki? Ekmek olmaz. Bal kabağı da ör örümcek ağlı gibi olmuş. Ben burada ne yapacağım ki? Üf, şu kırmızı ışık bana ne yapıyor? Benim üzerime geliyor böyle.
Gözlükçü geldi. Gözlükçü. Gözlükçü geldi.
Ay bir tane gözlük alabilir miyim?
Al. Tak.
Ay.
Parasını alayım. elli lira.
Ay tamam. Ben gözlerim... Bu harita mı? Gerçekten harita. Yoksa Ozma, yoksa başka birisi tuzakta mı? Aa, e bu kim? Siyahlı adam. Her şuradan gitmiş ve Maya'ya. <gasps> Eyvah! Kesin Ozmo'dur. Evet, evet ben Ozmo'ya benziyor çünkü kahverengi çikolata yenge. Hı, ben şimdi anlayayım. Ha, Ozmo gemisiyle şuradan gitmiş. Gemisini buraya bırakmış. Sonra o, Ozmo Maya'ya gitmiş.
Köpek balığı onu yemiş olmalı, tuzağa yakalanmış olmalı. Eyvahlar olsun. Hemen bisikletime gidip ıı, gideyim. Allah, şimdi yandık. Merhabalar, sizden plastik almıştım.
Merhaba.
O zaman yolunu gö- gördünüz mü?
Evet. Ozmo ileride.
Heh, çok teşekkür ederim.
elli metre ileride. Rica ederim.
Ozmo! Ya adam burada dedi. E geldim burası. Ozmo! Ozmo! Ozmo neredesin? Arabanın içinde mi? E, Ozmo burada değil. Ozmo! Ozmo! Ozmo neredesin? Ay, nerede? Ozmo! Ha, şimdi anladım. Ay Allah! Ay Allah! Yok. Burada soğanlar var. Ozmo! Yoksa balina. Ozmo'yu eski. Yoksa canavar Ozmo'yu görmüş. Acı biberi mi ee, zannetmiş? Ozmo acı biber değil. Ya çöpe attıysa eyvah. Ay, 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 ay. Ay. Sakin olmalıyım. Şurada harita vardı. Ay. Ay neyse. Heh, arabayı açtım. Kapatayım. Ay. Ay. Ya of. Yok, buna gitmeyeyim. Neyse çöpe gideyim. Ya, yani çöpün yerini bilmiyorum. Çöp nerede? Ha, şurada bir tane yıldız var. En o çöp. Şuradan gideceğiz. Evet. Ay, bu yerlerde birazcık kayan mı ne? Ay, düşecektim az kalsın. Ha, çöpe geldim. Ama bu yere insanlar kendi eşyalarını atmış. Aa, Ozmo nerede? Ozmo! Hı? Ozmo? Şurada bir tane çukur var. Ya da yoksa canavar oraya saklamış. Ya ben şimdi nasıl gideceğim ya? Of. Ozmo ya nasıl sığırsın? Ozmo? Ee, doğru ya. Bisikletimle Ozmo'nun yanına gidebilirim. Ama orası birazcık uzak. Gitme, gidemeyiz. Aa, oha! Öğlen olmaya başladı bile. Annem birazdan yemeği yapar.
Annem, annem endişelenmeden eve gitmeliyim. Ay ay, o zaman benim arkadaşım onu bırakamam. En iyisi gideyim. Harita neredeydi? Ay. Of Ozmo, ya başına bir şey geldiyse? Yoksa canavar şu üst kata koymuşsa, düşmüşse eyvah! Eyvahlar olsun. Lan ne olur böyle? Gözlüğüm kirlendi. Evet evet kirlenmiş. Kıyamam sileyim bari.
Gözlük camı için bez var. Gözlük camı için bez var.
Ya işte.
Gözlük camı için bez var.
Bez alabilir miyim?
Tabii ki beş lira.
Koyayım.
beş lira.
Ay. Ozmo yoksa Ozmo tehlikeli mi? Şu Ozmo'ya benziyor.
Yol gösterilir. Herkese yol gösterilir.
Eyvah, yol gösteren bir tane harita var mı?
Evet, harita var şurada. on lira alayım. on lira. Tamam.
E bu benim aynı. Yok herhalde mendilimi alayım.
Tamam. Senin gideceğin yer şu patatesler var ya orası.
Evet bu benim haritam. Hı?
Soğan ve patatesler var.
Evet. Yani Ozmo, ım, o, Ozmo e, izin alıp oradan meyve mi topladı?
Oraya git. Olabilir. Git bak.
Siz gördüyseniz bana söyleyebilirsiniz.
Tamam.
Ozmo burada da yok.
Hı.
Orada da var mı?
Yok.
Ay. Tamam o zaman ıı, ben sizi yormayayım.
Berk tamam. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Belki odasındadır şu an.
Bay bay. Tamam.